İncila ile babasını gördü. Peki o sahneden sonra neler olacak? Gelecek hafta bizleri neler bekliyor? Sakla Beni'ye ait analizimi, fikirlerimi, tahminlerimi ve setten aldığım duyumları sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Bence videomu dikkatli bir şekilde izleyin. Heyecan, gerilim giderek artmaya devam ediyor Sakla Beni'de. Haydi gelin şimdi gelecek haftaya dair tahminlerimizi ve aldığımız duyumları sizlere anlatmaya geçelim. Öncelikle Mete'nin bunu görmesi çok iyi oldu. İncila'ya kalsa hala Mete'yi açıklamayacak gerçekleri arkadaşlar. Bilmeyenler için Mete'nin babası İncila'yı neden tehdit ediyor? İncila ile Mete'nin fotoğraflarını yaymakla tehdit ediyor arkadaşlar. Mete bu para meselesini, her şeyi detaylı bir şekilde gelecek hafta öğrenecek. Ayrıca Kadir'e yazık olmaya devam ediyor. İncila Mete'yi seviyor ama Kadir hala İncila için uğraşmaya devam ediyor. Artık Kadir de İncila'dan umudunu kesmeye birkaç hafta sonra başlayacak arkadaşlar. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim. Naz'ın hamilelik konusu ise bazı izleyicilerimiz tarafından çok saçma karşılandı. Bana sorarsanız bence de birazcık saçma oldu Naz'ın hamile olma mevzusu. Gelecek hafta Mete ile babası arasında duygusal ve sert bir yüzleşme yaşanacak. Bunu da şimdiden sizlere söyleyelim arkadaşlar. Reytingler nasıl? Erken bir final yapma ihtimali var mı Sakla Beni'nin? Bu soru da çok geliyor. Hemen bu soruyu da cevaplayalım. Reytingler gayet ortalama bir derecede ilerliyor. Sezon sonuna kadar, yani Haziran ayına kadar garanti bir şekilde devam edecek. Nisan ayı içerisinde de ikinci sezon olup olmayacağı o zaman belli olacak. Sizce ikinci sezon olmalı mı yoksa bu sezon final mi yapsın? Yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi, final olmasın diyorsanız da videomuzu beğenmeyi ve gelişmelerden haberdar olmak isterseniz bence kanalımıza abone